Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şöyle bir akşam gezintisine çıktım. Kamerayı çalıştırayım dedim. Bir önceki videoda böyle e, Tenere yedi yüz sürmüştüm. Tenere yedi yüz ile ilgili işte aklımda, kafamda soru işaretleri vardı. Videonun başında peşin peşin söyleyeyim. Ben kafamdaki soru işaretlerini sildim. Nasıl sildim? Tenere yedi yüz almaktan vazgeçtim. Ne peki beni bu e, Tenere yedi yüz sevdasından vazgeçiren şey diye soracak olursanız, Yamaha'nın yaptığı son zamlar. Gerçekten e, beklemiyordum. Yani e, dolar kurunda böyle e, bir artış vardı sanki yine son zamanlarda vesaire ama ya ben yine de e, hani olmaz diye bekliyordum herhangi bir artış. E, çünkü bir kere e, Mayıs'ın sonuna doğru bir zam yaptılar. Orada e, yetmiş dokuz küsür oldu bu alet. Lan bak şeye basacağım diye, <laughs> sinyale basacağım diye. Ee, sonra e, bir zam daha yaptılar. Temmuz'un başıydı herhalde ya da Haziran sonuydu, tam hatırlamıyorum. E, bu sefer de fiyat oldu size seksen üç bin lira. Tam böyle Ağustos ayının başıydı. İşte Tenere yedi yüz videosunu da aslında biraz orada çektim bayramdan önce. Çünkü kafamda şöyle bir şey vardı. Ee, bunun fiyatı işte seksen iki seksen üç ama Türkiye'de de yok. Ben bunu şöyle güzelce seksen civarına falan verirsem, bunların da işte Tenere yedi yüzlerin de iki bin yirmi modelleri e, hemen hemen işte e, seksen dokuz bin civarıydı. Orada da pardon hatta doksan iki bin lira civarıydı daha doğru bir tabirle. Ama orada e, Kadir abiyi kandırırız, güzel bir indirim alırız diye düşünüyordum açıkçası. Ee, Kadir abiden indirim almada yine bir problem yok. Kadir abi kim diye soranlar için Tekirdağ Yamaha bayisi. Ee, sağ olsun hani elinden gelen desteği de verecektir ama ya önemli olan o değil artık ya. İş artık başka bir yere çıkmaya başladı. Yani e, gelen son zamlarla bu alet oldu doksan bin lira, Tenere yedi yüz oldu neredeyse yüz bin lira. Yani var ya, sırf böyle kibarlık olsun da Tenere yedi yüz yüz bin lira demesinler diye doksan dokuz bin lirada bırakmışlar. Bu da doksan bin lira olmuş. Hani genel hatlarıyla soracak olursanız bana, evet Tenere yedi yüz falan çok güzel bir alet ama yani e, hani yüz bin lira edebilecek bir alet mi derseniz, ya bir kere size orada dur derim. Şöyle bir dönüp ikinci el piyasasına baktığınız zaman B M W'leri falan alıyorsunuz yani. B M W F yedi yüz, F sekiz yüzler böyle iki bin on üç iki bin on dört modeller çok rahat o paralara bir kere bulunabiliyor yani. Ki adı üzerinde yani B M W. Tamam mı? Alırsın ona binersin, dünyayı gezersin. Tenere'yle de gezersin. Burada amacım zaten Tenere falan kötülemek değil yani. Öyle bir e, niyetim de olamaz. Ama ya arkadaşlar şimdi e, hani ne bileyim, göz var nizam var. Yani insanların maddi durumu belli. Yani bir motor Tenere yedi yüz e, tarzında bir motorun yüz bin lira olması bana açıkçası çok absürt rakam geliyor. Şimdi burada bazılarınız şey diyecektir. Ya kardeş zaten onunla da onun arasında on bin lira fark vardı. Bununla da arasında on bin lira fark var. Seni geren şey ne? Beni geren şey artık bu işin nereye gittiğini kestirememek. Ben her videomda söylüyorum. Yani e, son motorlarımızı mı alıyoruz? Bak bundan var ya, herhalde bundan önce iki kere mi üç kere video çektim. Ee, işte motosikletlere çok ciddi zam geliyor, işte inanılmaz yüksek zamlar geliyor diye videolar çektim yani. Ve her videoda da aslında şunu vurguladım. Dedim ki e, yani herhalde son motorlarımızı alıyoruz. Ve bunu söylerken de e, buradan daha ileriye bu işin gidebileceğini inanın hiç düşünmedim. Yani bu motor yetmiş beş binken e, evet hani artar diye düşünüyordum. Ama ne kadar sürede artar diye düşünüyordum. E, altı ayda artar, atıyorum dokuz ayda artar, on ayda artar diye bekliyordum. Ama gerçekten, ama gerçekten hani bu kadar kısa sürede ben motorlara böyle e, zam geçeceğini, zam geleceğini e, düşünmüyordum. Peki e, ne yapacağız bu noktadan sonra? E, Tenere yedi yüz benim aklımda tamamen bitti. Arkadaş da var Tenere yedi yüz. E, canım istediği zaman giderim, e, binerim, bir problem değil. Ama zaten hani ben bu motoru çok beğenerek almıştım. E, şu anda da beni engelleyen, hani bu motoru e, sevmememe neden olan herhangi bir durum söz konusu değil. Kullanacağım. Ee, videonun en başında şundan bahsetmiştim. Hani ne yapacağımı söyleyeyim size. Motorla ilgili. Motora artık biraz e, vakit ayıracağım. Yani vakitten kastım ne? Şöyle e, güzel aksesuarlar takmak istiyorum. Şu ilk başta nasıl başlayacağım mesela? Aksesuar derken bu arada burası çok kötü bir yere gidiyor. Bununla ilgili kötü tecrübelerim var ama şuradan inebilir miyim?
Ee, inerim herhalde. İndik. Ortadan devam etmek lazım. Neyse, motora aksesuar takacağım. İlk başta e, bu zam olayını duyar duymaz hemen arayıp zaten e, oh, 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 kummuş burası. Zam olayını duyar duymaz hemen arayıp şey dedim zaten. Ben dedim e, çanta sipariş etmek istiyorum. Arka çanta. Arka çanta sipariş ettim. Tabii dolayısıyla da arka çanta demiri sipariş ettim. Önce bir onların gelmesini bekleyeceğim. Arka çanta demiri ve arka çantayı sipariş ettikten sonra da böyle birkaç tane siparişim olacak yine. Koruma demiri sipariş etmek istiyorum. Çünkü bununla ilgili şurayla şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kötü bir anım var. Burası kırılmıştı. Ben burayı Japon yapıcısı, yapıştırıcısıyla yapıştırdım. Ee, ve de o böyle nazarlık gibi durdu. Onun da siparişini verdim bu arada. Şöyle size de göstereyim. Onun da siparişini verdim. Burası değişecek, hani burası böyle kalmayacak. Onun haricinde de şöyle bir tane <laughs> deflektör, ismini de doğru söyleyeyim. Deflektör sipariş ettim ama çok dandik ya. Bilmiyorum bunun böyle sallanması normal mi? Bu arada da hiçbir etkisi olmadı motosiklete karşı. Yani yine ben çok ciddi anlamda rüzgar aldığım zaman rüzgarı alıyorum, yani orada bir farklılık yok. Şu, bunu Çin'den sipariş edeceğim zannedersem. Şu ayaklığın genişleticisi var. Orijinali çok pahalı. Givi'ninkine baktım. O da gerçekten çok pahalı yani. Givi böyle aksesuar falan diyorsunuz. Hani daha ucuz olmasını bekliyorsunuz vesaire ama kesinlikle öyle bir şey yok. Böyle küçük çaplı böyle stickerlardır. Bilmiyorum, belki şöyle şuralara da e, X-Max'te yaptığım gibi güzel stickerlar yapabilirim. Yani e, o videolarda söylediğim gibi artık motorumuza sahip çıkma zamanı deyip duruyordum ya. Gerçekten artık motora sahip çıkma zamanı. E, motora sahip çıkacağım sonuna kadar ve artık hani kendi motoruma elimden geldiğince bakacağım. E, kendi motorumu güzelleştirmeye çalışacağım. Hani Barkın Bayoğlu diyor ya, hani motorunu diyordu ya rahmetli. E, motorunuzu güzelleştirin, motorunuzu farklı yapın ve klandan çıkın diye. E, Tracer yedi yüzümüzü de öyle ya da böyle klandan çıkaracağız. Ha, unutmadan söyleyeyim, şuradan gördüm şu alt sakal koruyucu. Belki e, e, onu da bir sipariş edebilirim. Çünkü bu tür topraklı yollara girdiğimde e, nispeten motor bloğunu koruyacaktır.
Evet arkadaşlar, benim bu videodan anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum yararlı olmuştur. Ee, sonuçta amacımız hani bu videoları çekerken bilgi paylaşımında bulunmak. Ee, bu videodan anlatacaklarım bu kadar. Lütfen kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.